Herkese merhaba, ben Nurullah. Bu videoda herkesin gönlünde taht kuran, herkesin en az 3 kere izlediği, 37 yıl önce çıktığı halde hala televizyonlarda gösterilen Türk sinemasının en iyi filmlerinden olan Hababam Sınıfı'nı konuşacağız. Hababam Sınıfı'nı herkes gibi ben de çok seviyorum. Hatta bence en iyi Türk filmi Hababam Sınıfı'dır. Ama ben böyle bir yargıya varınca kendi kendime düşündüm. Acaba neden en iyi Türk filmi Hababam Sınıfı diye. Sonra da fikirlerimi bir videoya dönüştürmeye karar verdim. O zaman videoya geçelim. İlk olarak film müziğinin muhteşemliği hakkında konuşayım. Duygusal sahnelerde çalan müzik o kadar etkili ki sadece müziği dinlediğimde bile duygusallaşıyorum ve üzülüyorum. Film müziğini duygusal sahnelerde yavaş, eğlenceli yerlerde hızlı çalınması ve müziğin her sahneye cuk oturması filmin iyi özelliklerinden biri olmuş. Filmdeki sınıf ortamını çok beğendim. Hatta sınıf ortamı o kadar iyi ki biz Hababam sınıfı gibi olmaya çalışıyorduk ki herkes öyle olmaya çalışıyordur. Çünkü çok eğlenceli, çok samimi duruyorlar. Herkes onlar gibi eğlenceli bir ortama sahip olmak istiyor. Yaptıkları şakalar da çok eğlenceli duruyor. O yüzden biz de onların bazılarına özeniyorduk. Bence bu sınıf ortamını ve arkadaşlıkları ne kadar iyi gösterdiklerini bir örnek. Filmdeki şakaları da okulda yapmaya çalışıyorduk. Mesela bir gün beden hocası bizi yan yana dizdi. Dersle alakalı bir şey anlatacaktı herhalde. Ama hoca konuşmaya başlamadan önce birimiz hocanın arkasından "Söyleyin bakalım ben bu yaz neredeydim?" dedi. Ve herkes gülmeye başladı. Hoca bile. Hababam sınıfının sınıf ortamını biraz daha övmek istiyorum. Çünkü film sınıfta geçiyor. Sınıfta uzun eşek gibi oyunlar oynanması ve sınıfta birbirleriyle şakalaşmaları sınıf ortamını ve arkadaşlıklarını daha gerçekçi gösteriyordu. Çünkü ben de lisedeyken sınıfta uzun eşek gibi oyunlar oynuyorduk. Çok küçük bir sahne de olsa o ortamı görmek beni mutlu etti. Böyle detaylar beni mutlu ediyor. Yaşı büyük kişiler de o sahneleri görüp duygulanmıştır. Sigara içerken öğretmen taklidi yapmayı da bizim okulda yapıyorlardı. Bu arada sürekli kendi anılarımı söyleme sebebim filmin ne kadar gerçekçi olduğunu göstermeye çalışmak ve filmin izleyicileri lise anılarına götürmesi. Normalde lisede geçen gençlik filmleri gerçeklerden uzak olur. İzleyiciler onlarla kendilerini bağdaştıramaz. Mesela ben yabancı gençlik filmleriyle kendimi bağdaştıramıyorum. Kültür farkları ve onların okullarının daha konforlu olmasından dolayı. Ama Türk gençlik filmlerine baktığımda yine kendimi bağdaştıramıyorum. Gerçeklikten uzak, yapay ve yapmacık duran sınıf ortamları ve arkadaşlıklar görüyorum. Hababam sınıfına dönecek olursak, filmin sadece şakalar ve komedilerden oluşmadığını, aslında filmin altında yatan çok anlamlı mesajlar olduğunu görüyoruz.
Filmde çok açık bir şekilde eğitim sistemini eleştiriyorlar. Bundan uzun uzun bahsetmeyeceğim. Çünkü şu anki eğitim sistemimizin hala kötü olduğunu biliyorum. Ve artık bu durum hakkında düşünmek istemiyorum. Tabii şu da var. Film eğitim sistemini eleştiriyor ve 37 yıl geçmiş olmasına rağmen eğitim sistemimiz hala iyi durumda değil. Neyse. Film öğretmenleri ve aileleri de eleştiriyor. Çocuğun sadece ihtiyaçlarını gidermek iyi bir ebeveyn olmak anlamına gelmez. Çocuklara iyi ve kötüyü, doğruyu ve yanlışı da göstermenin ailenin görevi olduğunu, onları düzgün birer insan olarak yetiştirmenin de ailenin görevi olduğunu ve ilk öğretmenin aileler olduğunu anlatıyor film. Ve filmi izleyen herkesin farklı bir şey öğrenmesini, farklı bir mesaj almasını da sağlıyor. Bir öğrenci öğretmenlerinin aslında onların iyiliği için çalıştığını ve bu lise ortamının eğlenceli olsa da sonsuza kadar sürmeyeceği gibi mesajlar alabilir. Aileler, öğretmenler ve farklı farklı kişiler farklı bir mesaj görebilir ve farklı bir anlam yükleyebilirler. Son olarak filmin muhteşem oyuncu kadrosundan bahsetmem gerekiyor. O zamanların en iyi oyuncuları bu filmde toplanmışlar. Film çıktığı zaman çok fazla popüler değillermiş tabii ama şu an baktığımızda bu kadar iyi isimlerin bir filmde toplanması gözümüzü gönlümüzü açıyor. Bu arada bu film serisiyle beraber Kemal Sunal Şaban adıyla anılmaya başlıyor. Yani Şaban karakterini ilk kez bu filmde canlandırmış. Zaten filmdeki oyunculuklardan bahsetmeye gerek yok. Hepsi yıldız oyuncu. Ama filmdeki her oyuncunun karakterlerini çok iyi canlandırdığını söylemek istiyorum. Bir bilgi daha vereyim. Hababam Sınıfı aslında bir kitaptan uyarlama ve genellikle kitapla benzeşse de Şaban karakteri kitaptaki halinden çok fazla değiştirilmiş. Kemal Sunal da bu karakteri o kadar iyi canlandırmış ki artık Şaban karakteriyle bilinir olmuş. Evet, konuşacağım şeyler bitti. Eğer unuttuğum ve sizin beğendiğiniz bir konu varsa yoruma yazabilirsiniz. Eğer sizin de Hababam sınıfına benzer anılarınız varsa yorumlara yazarsanız beraber okur ve beraber eğleniriz. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.